Evet, bal yapılacak üst kovana üç tane dolu bal mumu koyduk.
Tamam. Bir dakika. Oo, en dolusunda maşallah. Arıların bal yaptığı.
Alttan bir tane petek çıkartıyoruz.
Wow.
İçi bal ve arı dolu.
Sıkayım mı ben bunu? Çek. Arıları yakından çeksene. Süper. Pardon.
Duman azaldı galiba.
Evet. Az ateş konmuş ya.
Bu kadar şey yapar abi. Bu kadar her zaman patlatarken bu kadar şey yapar. Sıkıntı yapar yani.
Alta boşlardan birini mi yerleştireceksin yoksa?
Evet abi.
Yani yer açmaya çalışıyorsun.
Bak şu iki tane petek bozuk ya, şu iki tanesi.
Heh.
O iki tane peteği şey yapacağım.
Bu aşağıya alacaksın.
Hı hı.
Dolmuş zaten, değil mi?
Evet.
Aşağı değil, yukarıya. Bu yukarı konacağı için.
Yukarıya alacağım.
O dolanları, boşları aşağı. Tak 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 benim tüllere vuruyorlar arılar. Düşman geldi diye savunmadalar. Canan.
Dur bir dakika Oğuz.
Benim şeyim nerede?
İlk dersin. Peki ne istediniz siz?
Benim metalim.
Metal mi? Bak şurada. Tamam. Kızmayın. Kızmayın.
Canan vallahi konup konup duruyorlar sana.
Körü yağ, körü yağ arada bir basalım böyle.
Tamam. Tamam.
Çok hızlı değil hız. Heh. Yani sönmesin diye herhalde yapıyorsun.
Hı hı, sönmesin diye.
Canan insan burnunu atma.
Ama bu
Evet.
çok güzel ama balı.
Çok do- dolu olan.
Bak. Şöyle yandan çeksen orası çok soğuk.
Bir tane daha aktaracağım.
Evet.
Süper. Süpersiniz.
Genellikle böyle altta doldukça üste mi aktarılıyor? Nasıl yapılıyor?
Evet abi.
Hı.
Şimdi
Şimdi,
bak şöyle yapacağız şimdi burada.
Evet.
Buradakine kaydırıyoruz dibe.
Ha, boş olanları.
Boş olan bir tane vardı ya burada.
hı.
Evet, biraz doldurmuşlar mı o boş olan?
Biraz doldurmuşlar.
Öyle mi? Merak ettim de.
Verin bana. Bir tane şimdi o
Hı. Boşlardan mı tekrar?
boşlardan şöyle yapıyoruz. Şuradaki boşlardan bir tanesini buraya koyuyoruz.
Ha, yer değişimi gibi.
Tabii.
Tamam.
Şöyle.
Oraya bir üretim peteği koyuyor.
Evet.
Hmm. Yani aslında üstte pek üretim yapmıyor.
Evet.
Altta ürettikçe biz yukarı alacağız.
Yok, üstte de üretim yapıyor. Fakat zamanla.
Hı.
Tamam.
Şimdi zaten bu alt dolunca Canan üstte dolmaya başlayınca şey olacak.
Evet.
Şimdi biz diğer yedi tane e, peteği daha bal mumunu yapıştırdıktan sonra üst kapağı açacağız. Tık tık sıralayacağız. Başka bir işimiz yok değil mi?
Sırayla çalıştıkça koyacaksınız abi.
He?
Çalıştıkça koyacaksınız.
Çalıştıkça aşağıdan alıp yukarıya koyacağız.
Evet.
Bu metalde
Öyle mi? Aşağıdan yukarıya mı aktarma yapacağız hep?
Tabii. Tabii. Tabii.
Oo.
şey yalnız e, o metalden şart. Siz onu öylesine mi oluşturdunuz?
Şimdi bak şöyle yaptık. Şimdi bak bir tane boş boş peteği
Satılıyor mu? Diye. Tamam.
Hı.
buraya koyduk.
Hı hı.
Tamam.
Evet.
Şuraya koyduk. Şimdi iki tane petek aldık aşağıdan. Bir tanesini de şuraya koyacağız.
O araya sıkışacak gibi ama onlar.
Tabii.
Niçin o şeyi? Ha, orası yanı boş diye mi onun?
iki, iki, yok hayır.
Bence iki boşun arasına mı koyacak?
iki, iki, iki ile dokuza konuyor sürekli.
He.
Ha.
He, tamam.
iki ile dokuzdan çalışıyor ara.
Ha.
Allah Allah.
Ha, bak bunu bilmiyorduk.
Bak o da iki dokuza koymuş zaten temizleri. Gördünüz mü?
Evet. Ha.
Sürekli iki dokuz.
Çok ilginç.
Peki neticede bu kasnaklardaki biz balı aldıktan sonra diyelim bu şeyler tekrar kullanılmıyor değil mi? Yoksa yıkandı, yıkandıktan sonra mı kullanılıyor?
Kullanılıyor abi. Yıkanmıyor, hayır. Onlar şimdi arı onları yine kasnaklardan bal aldıktan sonra geriye koyuyoruz. Arı temizliyor onları.
Öyle mi? He.
Allah Allah.
Evet. Bunun zamanı geldiği zaman yine beraber hallederiz.
Tamam. Tamam. Bu peteklere doğal dedi ama
Petekler doğal.
yani yenilebiliyor da yeri gelirse değil mi?
Tabii ki.
Petek.
Ama genelde biz peteklerde şey yapmayız.
Heh. Hı. Ziyan etmeyiz öyle diyorsun.
Şöyle Oğuz abi, çok güzel yavru var.
Hı.
Bir tane göstereyim.
Hı.
Biraz arı sakinleşsin.
Tamam.
Hı.
Bak onlar, onlar sakinleşti.
Yavru minik mi demek? Ha.
Fark ettiniz mi? Bunlar sakinleşti.
E, evet evet.
Hı.
Bunlar yerini buldular.
Şunları madem ki şöyle yapalım, ayarlayalım. Şimdi bir tane boş petek buraya koyuyoruz. Oğuz abi
Hı.
Tamam.
dibe boş petek koyuyoruz. Sonra yukarıdan çıkarttıklarımızı buraya sıkıştırıyoruz.
Hı.
Şimdi sıkıştırma işlemini yapıyoruz. Mutlaka sıkıştırmazsak arı araya petek örüyor kendisi.
Sonra
Petek
Ha.
sığmaz aynı.
örerse, petek örerse bu defa da şeyin, kovanların çalışma sistemi değişiyor.
Değişiyor.
Bunu da buraya koyduk. Zaten o yetecek kadar size vermiş.
Ama boş koymadın yukarıya dokuza.
Ha pardon. Koyacağız ona. Hmm.
Dokuza mı koyacağız şimdi?
Bir tane dokuza koyacağız. Ha şunu koyacağız o zaman.
Öyle dedik ya.
Nasıl? Dokuz neresi? İki neresi?
Orası Canan.
İkiye koyacağım.
Yukarıdaki dokuz, aşağıdaki dokuza.
İkiye koyacağım. Orası iki abi. Daima şeyden, güneşin doğduğu taraftan sayacağız.
Yani sağdan mı sayıyorsun? Heh.
Hemen gelmişler maşallah. Değil mi?
Hemen sararlar.
Hemen hemen. Süper.
Olay bu.
Tamam.
Ha.
Tamam. Şimdi bu katımız mesela şu anda hazır. Hiçbir şey yok bunda. Sorun yok.
Evet.
İki tanesi dolu galiba. Değil mi?
İki tanesi dolu.
Alttan aldık onları Canan.
Altta tamam.
Alttan aldık.
Peki şimdi ha, yenileri mi buraya yerleştireceğiz yani?
Üçüncüsü de yeni. Evet tabii. Yenileri değil. İki tane yeniyi yukarıya koyuyoruz.
Boş. Ha.
Tamam mı?
Evet.
Orada çalışsınlar diye. Açtan doluları da yukarıya aldık.
Tamam. Yine bir tane de boş var ama.
Burası çok burası çok huzursuz çalışmak için Oğuz abi.
Evet evet bu
Bunu söyleyeyim
Öyle mi?
tarafa yapıyor.
sana.
Evet olsun.
Hı hı.
Olmaz böyle hakikaten doğru. Bu tarafa doğru şey yapacağız.
Evet tamam.
Biz arkada rahat rahat çalışacağız.
Tamam.
Bak şimdi sana yavrulu petek göster. Yavrulu yumurta basmış petek göster.
Oğuz göster.
Bak yumurtalar orada.
Nerede yumurtalar dediğiniz?
Bak. Şunlar yumurta.
Ha öyle mi? Ha bal değil.
Bunların hepsi yumurta. Bal değil.
Hmm.
Bunların hepsi yumurta şu anda.
Allah Allah.
Hmm.
Bak bu taraftakiler de yumurta. Şunlar normal yumurta.
O,
Şunlar erkek yumurtaları.
evet.
Bak şu gördüklerim bu iki tanesi erkek yumurtası. Şu da.
Yani dişi değil mi aslında?
Şimdi er şimdi bak.
Ana kraliçe değil mi onlar?
Yok, ana kraliçe değil. Ana kraliçedeki biraz daha büyük oluyor yumurtası.
Hı.
Ana kraliçe bunlardan nerede belli mi?
Bak bunu görürsem göstereyim.
Tamam.
Çünkü ona çok dikkat etmeden devam etmek istiyorum.
Doğru.
Şu anda mesela çok sakin arı. Bir şey yok.
Evet.
Hı.
Görürsek eğer, çünkü ana arıyı saklıyorlar bazen.
Ya yüzüne
Mesela şurada şeyin içerisinde olabilir arada.
Olabilir. Olabilir. Tamam tamam tamam. Evet.
Onlar yumurtalar.
Rahatsız etmeyelim.
E, gayet güzel yumurtası da var.
insan yüzüne sıkmasın. Hı. Evet. Orada kalsın diyorsun.
Bir şey yapmak lazım yani yeri gelirse bir tane daha kovan almak lazım.
Hayır.
Ne yapmak lazım?
Oğul çıkarınca
Yani o şöyle, oğul çıkartmayabilir bu arı.
Ha, çıkartmasın daha iyi ya.
Hı, çıkartmaz. Çıkartırsa bal yapmaz.
Tabii. Bence de çıkartmasın daha şimdi yani.
çıkartıp çıkartmayacağını nasıl anlıyorsun?
O ana memesi yapıp yapmamasıyla alakalı. Ara ara ana memesine bakılacak abi.
Ana memesi nerede?
O bahsettiğim gibi erkek yumurtaları vardı ya.
Ha.
Hı.
Onun gibi ana yumurtası da yapıyor.
Çıkıntılar. Ha, çıkıntılar oluyor. Aman aman yapmasınlar.
Şimdi bunu da kaydırıyorum yerine.
Hı hı.
Şimdi şeyi de açtık. dokuzu da açtık.
Hı hı.
Belki bu mesela şu çıtada olabilir ana. Şu ikinci çıtada.
Hı.
Ha, yenisinde mi?
Bakalım ama
Yok, rahatsız etmiyor. Ben merak ettim ama boyanmış oluyor değil mi? O farklı mı oluyor?
yok, hayır.
Aynısı mı?
Aynı ama şöyle temiz e, şey yapmış iki taneye. Bizim bugün yaptığımızı yapmış e, şey e, aldığımız arkadaş.
Hı.
Şimdi genelde sıfır petekler iki ile dokuza veriliyor.
Hı.
Alt katlarda.
Ha, şimdi bu ikiye koyduk değil mi?
Evet.
iki ve ha, dokuz, evet.
dokuz.
Tamam. Üst katta önemli mi?
Üst katta önemli değil.
Tamam. Ha, alt katta. Bakalım polen de olacak mı? Merak ediyorum. Siz propolis çıkarıyor musunuz?
Yok, hayır. Onlar çok biraz profesyonel işi.
Öyle mi?
O profesyonellik biraz daha zor.
Kızım öğreteceğini söyledi. Ben istiyorsan şey yaparım dedi ama.
Biraz daha profesyonel gerekiyor. Yani biraz zor iş.
Öyle mi? Aman aman.
Tabii ki.
Yani ayrı bir kimya işi mi? Burada mı?
Ayrı bir işlem yapmak gerekiyor buradayken de.
Tamam. Ha, daha buradayken tamam.
Şimdi arıyı
Güzel.
Evet, vızıl vızıl etrafımda uçuyorlar keratalar.
aldık içeriye. Bir şey yapacağız. Ee, güzel bir biraz önce yaptığımız gibi küstüreceğiz. Ondan sonra kapağını koyuvereceğiz.
Yani dumanla aşağı inmelerini sağlayacağız demek istiyorsunuz değil mi?
Evet.
Sıkışmasınlar diye.
Evet.
Evet.
O kağıt bunun üstüne mi, mi konacak, en üstüne mi konacak kağıt?
Altında kalmadı. En üstte abi.
Şimdi biz bunları yaptıktan sonra aşağıdaki dolu peteği bir tane yukarı alacağız. Boşu yine aşağıya ikiye.
Hayır hayır, kesinlikle artık bundan sonra hiçbir şey yapmayacağız. Bundan sonra kenarına koyacaksınız.
Ha böyle mi? Ha bu tarafa koyacağız.
Dolu petekleri, evet. Tabii.
Tamam. Bunlardan ilk bal ne zaman alınıyor? Siz Oo öyle mi?
Bizim burada Ağustos ayında genelde. Evet.
Haziran gibi dedi bana o balcı arkadaş ama.
Şimdi onlar erken yapıyorlar.
Durum arayı.
Onlar profesyonel yapıyorlar. Balın, balın daha lezzetli olması için ben hiç Ağustos'un onundan önce almadım.
Öyle mi? Ha, fark ediyor yani.
Tabii ki. Arı bal durdukça olgunlaşıyor.
Ha. Ha.
Lezzetleşiyor.
E, durdukça yani bozulma ya da şey arı üstünde yeme
Evet.
Yok canım, binlerce yıl mezarlardan bal çıkmış.
falan bir şey yok.
Bozulmaz.
Hayır, bozulma anlamında değil de arı yer. Ya da yavrulamaya başlar. Bal fazla diye ne bileyim ben. Ah ah bir dakika biraz bekleyin. Arada çok var.
Ya birkaç tanesi gidecek canım.
Yok yok.
Ay ay dur.
Şimdi sıkın oraya. Onlar gidecekler. Biraz daha yaklaşın.
Hı.
Evet biraz gitsinler.
Hı, gider onlar. Şimdi biraz yaklaştıralım.
Bir dakika, şu arada da var. Ha, dur. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Öbür tarafını da göremedim. Ha, tamam herhalde.
Taktık orasını zaten.
Yeter.
Üstteki konan şeyden almak lazım mı fazla? O değişiyor mu?
Nasıl abi?
O kağıttan üst üste konan kapak.
Şu kapak diyor.
O değil canım.
Yok, hayır.
Şu, şu solda görmüyor musun?
Şey mi? Naylon mu?
Naylon, evet.
Yok abi hiç.
O naylon herhalde taşırken.
Aynısı kullanılır mı sürekli?
Aynı şekilde kalacak.
Ha, taşırken değil yani, her zaman olsun.
Hı. Sağdan itibaren diziyorsun onları, öyle mi?
Her zaman güneş tarafına abi.
He?
Güneş doğuşuna.
Güneş tarafına.
Hı.
Doğuya her zaman. Her zaman doğuda.
Tamam.
Evet.
Doğu tarafına. Şimdi biz burada e, koyduk ya şeyi.
Evet.
Fark etmemişim ben.
Ha.
Her zaman doğuya.
Evet.
Görsün. Üstü önemli değil. Sırayla yerleştiriyoruz değil mi?
Şimdi mesela evet.
Tamam. Biz bunları yaptıktan sonra yaklaşık ne kadar sonra başlayalım? Mesela birer tane birer tane mi yoksa hepsini mi yapalım?
Şimdi arada bakacaksınız. Bu bunu ördü diyelim arı.
Ha. Hı.
Petek yapmaya başladı. Hemen bir tane koyacağız üzerine.
Tamam.
Ha. Hepsini koymak olmaz diyorsun, öyle mi?
Hayır. Hayır abi.
Tabii yarım yamalak yapacağım.
Hepsini koyarsak e, bu defa da şey olur.
Hı.
E, ne diyoruz ona? E,
Düzensiz mi?
Yarım yamalak yap.
düzensiz çalışıyorlar.
Düzensiz.
Evet.
Evet.
Bir düzen içerisinde çalıştırmak gerekiyor abi.
Doğru bence. Şey peki, hmm, ne diyecektim? O neyini sağlıyor üstündeki?
Evet. Peki, müsaade et, ben şöyle göreyim.
Bu şey çuval mı?
Evet.
Bu çuval şeyi sağlıyor. İçeride e, sıcak tutmasını sağlıyor.
Sızdırmazdı.
Kovanın normalde arının otuz derece olması gerekiyor içeride.
Ha, ha, ha. Oo, anladım.
Evet.
Birinci olayımız bitti.
Naylonunu çektik, şapkasını
Evet.
Evet abi.
taktık.
Biz şimdi siz dediğiniz gibi şu taşın üstüne onları getirelim.
Tamam.
Evet, şimdi orada mesela çalışmak insanı öldürüyor.
Arkayı besleyelim. Tabii tabii.
Ee, yarım kilo verdim abi.
Allah Allah.
<laughs>
Ay sen hiç nazarını bilir.
Evet. Şimdi şöyle, orası çok sıcak.
Ha.
Ee, hem
Ha.